Belediye Başkanı Özkan Özgüven, Tekke Mahallesi'nde devam eden sıcak asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Mahalle sakinleriyle görüş alışverişinde bulundu. Bayram sonrası sıcak asfalt çalışmalarının yoğun bir şekilde devam edeceğini ifade eden Başkan Özgüven, şehrin en kısa ücra köşelerine kadar hizmet ulaştırma hedefiyle çalıştıklarını kaydetti. Şehir genelinde çok yoğun bir çalışmanın yürütüldüğünü belirten Belediye Başkanı Özkan Özgüven, ekiplerimiz belirlenen programlar dahilinde mahallelerde asfalt ve kaldırım çalışması yapıyor. Şu anda Tekke mahallemizde sıcak asfaltlama çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Mahalle sakinlerimizle istişare ediyoruz. Daha güzel ve yaşanabilir bir Ereğli için vatandaşlarımızla görüş alışverişinde bulunarak hizmet ediyoruz. Bayram sonrası Allah'ın izniyle yoğun bir asfaltlama çalışması gerçekleştireceğiz dedi.